Lira çevirelim adama.
Pazarlıymış. Aynen.
Çeviremem abi.
Ha?
Ben bitmişini söyledim ona, bıraktım.
Çeviremezsin canı sağ olsun abi.
İsmail kırk dörde alacağım sen bunu.
Abi adam zaten baksana istemiyor adam abi.
kırk, kırk, kırk dörde alacağım mı?
Abi yine kırk beş kayma abi.
kırk dört lira.
kırk beş kayma.
Durmuş abi sallasana kırk dörde sen.
Abi.
Abi kırk beş kayma olur söyle.
Abi bir dakika dur. Bak cemaat cemaat abi cemaat abi cemaati kırmayın bak.
Bak benim dediğim olmuyor. Benim dediğim olmuyor.
Abi cemaati kırmayın.
Cemal bak benim dediğim olmuyor.
Ben yüz iki yüz hayırlı olsun abi. Abi hayırlı olsun sen.
Benim dediğim olmuyor.
Engin,
Abi
Olmuyor abi.
Engin.
hayırlı olsun sen.
Yok abi yok.
Cemaati kırma cemaati. Tamam kırk dört lira kırk dört lira.
Bana bak.
Ben sana gebe diye bak gebe diye almıyorum abi.
Engin. Yok abi yok.
Dayı oğlu, dayı
Abi
Allah Allah.
oğlu dinle beni.
boş hayvan bu.
Al dinle. Adam öldü mü salondan biri tutuyor böyle. Cemaati dinle.
Abi ben cemaati dinliyorum. kırk sekiz lira dedim ben ona.
Senin gibi böyle bir te...
beş dedim, kırk sekiz dedim.
Abi Allah Allah. Zaten belli belli zaten
Beşte tamam beşte diyebilirsin.
kırk sekiz dedim.
abi Allah Allah.
kırk dört kayma satıyorum ben yine.
Bana dedi ki yok abi yok.
Abi.
Olmaz abi.
Olmazsa canı olsun abi.
Kalsın abi.
Olmazsa canı olsun.
Kalsın abi kalsın.
Kanki bu bunun bir buçuk metre altta gidiyor.
Allah Allah. Abi o ses üç metre gitsin abi.
Bir buçuk metre altta gidiyor bunun.
Bana bitmişini sordu, iş bitti.
iki seksen boy var bunda.
Bir buçuk bir buçuk.
Ben de kırk altı kırk yedi deyip de kırk beşe
Ee, yirmi santim eksik şey.
Üç metre mi diyorsun bu?
kırk altı kırk yedi deyip de kırk beşe zorlamadım.
Suyu yakar bu suyu.
Abi ne, zaten belli oluyor abi Allah'ın.
Sen de paranı yalvar ya buna buna şey yap.
Al gitsin şunu kırk beşe İsmail ya.
Alsa kırk beş amına koyayım.
Abi kırk dört
Bırak şunu ya.
Ya sen bırak sen
Al bununla uğraşma
abi sen
kırk beş tamam uzat.
ya.
abi yok abi sen boş ver abi. Ben de onu yüzü de masa borcu abi. Araba şey al çık.
Tamam lan sen de kırk dörde salla ulan nasıl bir elli kayma çevirelim mi sana elli?
kırk beş kayma abi. Bitmişi bitmişi.
Tamam yüz lira içerisinde çok çok sana.
Yok abi sözün kalır.
Ya niye inat ediyorsun?
Sözün kalır abi dememiş.
Niye inat ediyorsun şeyi ya? Adam arıyor beni bak telefon jokerimi arıyor.
Biz de alma aldık abi bunu.
Çek lan çek sopanı çek.
Savaşıyorlar. <laughs>
Ben diyorum bu tehlikeli ya suyu yakar bu.
Suyu yak. <laughs>
Abi çek hayvanlar.
Kanki şu dişi buzağı pazarlık var mı şimdi yok değil mi?
Yok yok iste abi.
Şu dişi buzağı verir misin Engin bana? Ha?
İneği satmadan buzağı ayırmam abi.
Lan bu ineği al lan. Al diyorum sana.
Abi al diyor.
Al sana kardeşim.
Kanki var mı beş kilo süt bunda? He?
Değil lazımsa alayım ben.
Şş. beş kilo var mı bunda süt?
yedi sekiz kilo sütü var.
Var mı harbiden?
La bu ne? Ne bunun inadı kırılıyor ne bu inadı kırılıyor. Allah seni istersin. La elli lira mazot parası çevir be.
Çevirmem abi. bir lira dese çevirmem.
Çevir la.
Bana bitmişini sordu, iş bitti.
Vicdansızlık yapma. Oğlum elini vicdanına koy ya.
Bu da esnafım, ben de esnafım.
kırk beş ya. Lan kırk beş ya lan.
Çevirmem.
kırk dört lira abi.
Vermiyor adam.
Allah Allah versin niye vermiyor?
Çevirmem.
Ya kırk
Çevirmem abi, çevirmem.
Abi yüz lira şey.
üçe.
Çevirmem abi.
Şey Engin abi haftaya inek abi gene inek gidersin yine alırız abi.
Abi kalsın. Abi kalsın.
Allah Allah ben de ek borcum ona abi oraya açacağım oraya açacağım abi.
Kalsın abi.
Ya alsana sen kırk beş ya.
Allah Allah.
Kalsın abi.
kırk beş tamam uzat.
Abi.
Ya alsana.
Ya İsmail.
Almayacağım abi bir dakika almayacağım bir dakika abi.
Ya al diyorum sana. Ya alsana.
Abi hemen sonra tamam elli lira abi elli lira kaldır oradan.
Abi kalmaz.
Ay şey, kırk beş ya al.
Kaldırmam abi.
Şimdi o buzak kaç para kanki sana ucuz kaldı o.
İste abi.
Ha?
İste abi.
Kanki kaça isteyeyim onu?
İste abi. Kaça istiyorsun?
Kaça vereceksin? Ha?
dört bin beş yüz oldu inek arkadaşlar.
Kaça istiyorsun söyle.
dört bin beş yüz. Boynuzları iyi düzeltmiş ama ha. İyi işçilik yapmış yani adam, uğraşmış. <laughs> He?
Alma.
dört bin beş yüze gitti.
Biz de ekmeğimizi arayacağız abi.
yedi kilo süt vardı inanırsan.
Açamam abi.
Kaç olacak?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç olacak?
İste abi iste.
He?
İste.
İstiyorum.
Adam gibi iste.
Kaç para istedin Durmuş abi?
Canı gönülden istiyorum. Sopanı da, sopanı da çek.
Adam gibi iste. Adam gibi iste.
Kaç para istedin abi?
on beşten yüz lira aç dedim bana. Adam gibi.
Açamam abi. Açamam abi açamam.
Tut o zaman.
on yedi kayma.
Ya bırak sen vallahi alma.
Alma.
Ayıp seni yaptı.
Anasını sikeyim alma. Ya bak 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 gömücü nereye basayım bak. <laughs> Direkt diye yapıştırıyor hiç affetmem.
İkilemiş. on ikiye istemedim mi? Ya tamam adam parasını veriyor.
Vermem ki zaten. Beni biliyorsun abi sen.
Korkma, paraya bakma, paranı yemez o ya.
Adam veriyor ya.
Eksik kalırsa ben tamamlarım.
Ya bana adam para sorma.
Tamam uzatma.
on yedi kayma. Hayır gördüm.
Eğer ki on beşi bir lira geçersen ben neyim ya?
on yedi kaymayı vermezsen ben de vermiyorum.
Senin ya, zorla adamı zorla silah dayadım da kırk beşe aldırdım ineğini.
<laughs>
He, zorla buzağa vereceğim diye. Hayırlaş tamam.
on yedi kayma gör ayrını.
İyi on üçe alayım o zaman. on üç. Heh.
on yedi kayma gör ayrını. Gör ayrını bir paran nasip olsun be.
Kanka oynama ya. Engin.
Oynamıyorum.
Vallahi elini deneyeceğim senin.
Yok abi yok.
Dişimi almaya da gözüm yok, emin ol.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka bir sigara molası verebilir miyim? Sen bu işi yapmıyorsun.
Ver ver.
Sigara içmiyorsun.
İsmail yüz milyon yazayım sana.
Ya öyle deme. Canlı yayında öyle deme.
Olsun olsun. yüz lira yazayım, bağlı oraya.
Yavuz hoş geldin.
Sen hoş geldin abi.
Ne oldu bizim saman işi?
Ben yüz lira ben asıl almasam abi.
Abi almıyorsunuz ya.
Ya, şey yapıyorsan bağlı oraya, yüz lira vereceğim.
Abi hayırlı olsun, ben sana Kemal'e yüz lira vereceğim bir şey. Ben sana yüz lira değişmem ki. Ben sana iki yüz lira değişmem abi.
Ya aman abim elli tane cep var ya. elli cep var, sigara nerede?
Abi arama hayırlı olur.
Ben de malın ayrını gör.
Amca beni.
Gel bir inceleyeyim yine. <laughs> İnceledin mi yine? İnceledin mi sen?
Abi ben şantıman aldım.
Baktın mı memelerine falan? Çek bakayım memeleri bir.
İncelemesi kimsesi yok.
Ben çekmedim de bir bak bakayım.
Cazır cazır ya.
Bu taraf çekik de öteki tarafta bir şey yok.
Yok yok bir şey yok abi hayvan. Alsın başı ben satarım onu. Tam çekiniyor oğlum onu.
Dur bir sahibine sorayım. İnekte süt var mı? Engi! Oğlum inekte yedi kilo süt var mı?
Var.
Ona göre alacağım yine bak.
Engin.
Var diyeyim sana.